Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetleri de
Milli Savunma Bakanlığı'nda basın bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde toplantıya basın mensupları alınmazken görüntüler toplantı sonrasında kurumlara mail yoluyla iletildi. Basın bilgilendirmesini bakanlık adına Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği'nde görevli Hava Binbaşı Pınar Kara yaptı. Kara açıklamasında Pençe üç Harekatı ile ilgili detayları paylaştı. Harekat kapsamında bugüne kadar üç yüz kırk sekiz teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
terörle mücadele harekatı kapsamında son bir ayda sekizi büyük, yirmi altısı orta çaplı olmak üzere icra edilen otuz dört operasyonla seksen terörist etkisiz hale getirilmiştir. Irak kuzeyinde Pençe üç harekatı ile sağlanan alan kontrolünün arttırılarak devam ettirilmesi ve bölgede bulunan teröristlerin etkisiz hale getirilmesi maksadıyla operasyonlarımız kararlılıkla devam etmektedir. Bugüne kadar toplam üç yüz kırk sekiz terörist etkisiz hale getirilmiştir. Yürütülen operasyonlarda bölge halkının zarar görmemesi için her türlü hassasiyet gösterilmektedir.
Türk gemisine yapılan hukuksuz arama konusunun da yer aldığı açıklamada tüm tarafların uluslararası hukuka, deniz hukukuna ve teamüllere uygun davranmasının beklendiğinin altı çizildi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve gemi kaptanının rızası olmadan korsanvari bir şekilde gemiye çıkılması ve gemi mürettebatına suçlu muamelesi yapılması tamamen hukuka ve teamüllere aykırıdır. İrini Harekatı bugüne kadarki sonuçları itibariyle açık denizlerin serbestisi ilkesini ihlal eden ve Hafter güçlerine verilmekte olan desteği görmezden gelen meşruiyeti tartışmalı yanlı bir faaliyettir. Başta müttefiklerimiz olmak üzere tüm tarafların uluslararası hukuka, deniz hukukuna ve teamüllere uygun davranmasını beklediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz.